Part 2, tamam mı?
Ne varsa ben mağazaya kaçıyorum, part 2 yapıyoruz. Şöyle çekelim.
Part 1'i de paylaşacağız. Part 1 ile birlikte. İkisi izleyip beğeni atmayı, abone olup yorum unutmayınız.
Evet. Evet. X.
3 numara arkadaşım arkadaşlar.
4 numara kim?
4 numara yabancı.
He, niye yabancı da? Lan beni dövüyorlar. Sen kimi dövüyorsun lan?
Sen kimi benim kardeşimi dövüyor?
Ben dövdüler abi.
Hayırdır, seni de beni biz de dövüyor.
Adamlar bana silahla beni dövüyorlar silahla.
Ben de onları dövdüm kardeşim.
Mamam gel seni yiyeyim abi.
Lan seni kurtarıyorum, beni niye yiyorsun?
Şimdi sen aç gözsün.
Takip etme.
Ne? Etmiyorum.
Gol atmıyor. Atmayı, look at me.
Ben seni yok etmene de vallahi seni ben yok edemem.
Öf.
O biz... Senin oyun donuyor mu lan? Dondu.
Biraz.
<laughs> Benimki hiç donmuyor.
Onun internet çekmediğinde.
Sen aşağı iniyoruz paraşütte. Dans ediyoruz. <laughs> Böyle bir gülüş gördün mü lan bu iş? Yanımda Muaz abim var. Kapçıdayım. Kaç. Seni bıraktım be dostum. Seni bıraktım ben. Seni sattım ya. Sıkıntı bir şey olmadı değil mi?
Olmaz.
Sağ ol.
Bu tatlı kardeşimize bir tane abone olarak kitap kazanmak bedava.
Abone olmak da bedava birader. Ben de bedavayım değil mi?
Yes.
Ya. Yok ya. Herkese Muaz bedavaymış. Adı artık bedava Muaz.
Bedava mı? Bana zam getirirsene muazzam.
Bakın belki ben Muazzam.
Muazzam oyuncuya zam getirdiler.
Muazzam olunca zam getirdiler. Artık 100.000 fiyatı. Ha ha ha. Ha ha. Artık Muazzatlı kişinin fiyatı 100.000. Tamam mı lan?
Hangi vallahi bak videodan çeker giderim.
Yok lan. Lan gitme bak. Bak ben de senin yerime. Bak yerime. Şu anda yemem çünkü oyun.
Vallahi geçiyorum ben hepsini.
Gel buraya. Yiyorum ne güzel ya. Acıkmıştım.
Tamam, ben videodan çekiliyorum arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz.
Neden?
Kaplumbağa dadam.
Ay Muaz yine delirdi yani.
Sensin lan o delirme.
Ya ya. Ah! Oğlum ya. Buraya bak odaklandım diye oyuna odaklanmamışım. Ben malım tam.
Oyuna odaklandım, videoya odaklandım diye oyuna da odaklandım diye oyuna odaklanmamışım. Ben malım ya.
Evet. Çünkü ben malım birader diye. A.
Sen Mito 2'sin kanki.
Oğlum adım Mustoki değil de. Bu hesap oyun mu koymuş hesabı, ben koymadım. Allah! Özgür kuş! Nereye geldik lan biz? Ben şelalenin içinden geçtim. Şelaleye geçtim lan. Muaz gizli yer. Muaz gizli yer buldum. Muaz gizli yer buldum.
Kolay ben
Gizli yer, özel bir gizli yer buldum. Bak. Şelalenin üstündeyim. Gizli yer çok iyi. Ben burada güvenliyim. Burayı kimse bulamamış. Ben bulmuşum. Ne kadar zekiyim lan ben.
Harbiden lan.
Ne?
Öldük biz.
Oğlum ben kalıyorum. Geliyorum işte dostlarım. Gözünüz gördüğünde yaraladı. Evet, süren bitti.
Ha?
Maalesef ki. Maalesef ki uçma sürem bitti. Süre dolumuna kadar uçamıyorum birader. Gidiyorum. Bir saat yürüyerek mi gideceğiz birader ya?
Arkadaşlar pusalım mı?
As bu sen öldün ya.
Hayır, kaldıracaksın ya. Bir gelin.
Evet. Bu seni kaldıracağım.
Kanka kamerayı elinle kapatıyorsun.
<laughs> Elim.
Diş iş. Diş iş.
Arkadaşlar bazı değil.
Arkadaşlar bu.
Adam var, araba var. Adam var, araba var. Araba var.
Oğlum deli misin? Niye arabaya sıkıyorsun?
Araba patlarsa adamlar patlar birader.
Kanka adam ama arabada uzaklaşabiliyor yani.
Arkalıyor. Adamsın lan sen. Bu adam gelin onu öpek.
Oğlum benim yani.
Ana kalıyoruz kanka. Atla. Atla aşağı.
Arkadaşlar pusalım diyorsanız 100 beğeni atın.
Evet.
Ay 10 beğeni.
Yok kankam.
200 beğeni.
Yok.
10 beğeni yeter bence daha yeter.
Bunlar bence ayırmayalım. Ayırmadan yapalım. Okey mi? Ayrılırsa çok kötü oluyor. Ölüyoruz. Anladın mı? Ayrılmıyoruz arkadaşlar mağazada. Şu anda.
Adam mı lan pusacağım ben.
Öldürdüm.
Nasıl öldüreyim ya? Ben seni öldüreyim gel. Sana arkadaşlar bir tane babaanneden dayak yemiştim Muaz. Bir tane oyuna girdik, Muaz babaanneden oyuna dayak yedi.
O videonun da gelmesi istiyorsanız o 15 10 beğeni at.
10 beğeni, ne 10 beğenisi kanka.
Oğlum daha kanalı yeni açtık yani.
Kanka yok, sen yokken ben videolar çekmiştim.
Kaç abone var?
Bilmem ki. Bakacağız zaten maç bitince. Bu part 2 arkadaşlar. Şu part 2. Bak görünmüyor şöyle part. Şöyle gidelim. Şöyle. Gidiyoruz.
Kanka ben orada değilim yalnız.
Ne? Arkadaşlar bu da beni sattı.
Oğlum ben arkandayım.
Ne?
Sen kendine nerede gidiyorsun?
Ben seni gömerim kankam ben seni.
Sen sattın asıl bizi.
Beni biri korusun. Ben burada ölüp gitmek istemem. Oh! M4 buldum, M4 buldum.
Kanka M4'ü sal sal sal. Ben içinden geçiyorum.
Net ben almak istiyorum oradan. Oğlum, param var mı?
Yok.
Ben biraz sana para atayım. Da benim de hiç param yok. Ben de fakirim. Ama gel lan, biraz şu evlerden para bulursan, ben şu evlerden para bulursam sana vereceğim. Onu önde toplasın. Şimdi.
Sen gel kanka gel bir. Ay. Yok ne kadar sinirleniyorum ya.
Geliyorum bekle. Ne yapayım lan? Ne yapayım da?
Lan gel silah ne? Gel bizi kurtar.
Sizi kurtardım ben.
Lan beni kurtar.
Lan sen misin? Oğlum.
Bana sal o botu.
O bot. Oğlum o bot mu? Oğlum canım azdı. Bot bana tek attı. Canım az olduğu için.
Teksin.
Videoda ben böyle yapma. Arkadaşlar. Babanın oyunda oynamamızı istiyorsanız güzel kaç like atsınlar. Ne bakıyorsun lan öyle şimdi? Bence tam tamına 100 like olsun videoya da. Yayınlayalım artık yeter çünkü. Bir saattir videodayız. Neyse. Görüşürüz. Bye bye. Kapadım.